Sen benim hüzün yanımsın. Güneşin vurmadığı gölgede kalan yanım. Kimselerin bilmediği kendime sakladığım. En çok ayaza kalmış olup da rüzgara savuramadığım. Alıp alıp defalarca sineme sardığım yanımsın. En çok kanayan yarama sarmaya çalıştığımsın. Sardıkça kanayan, kanadıkça sardığımsın. Sen benim hüzün yanımsın. Her doğan günle bir kez daha ümidimi yıkan tarafımsın. Olmadı, olmayacak dedirten hain düşmanımsın. Ah çıksa gelse şimdi diyecek kadar kendimi kaptırdığım saflığımsın. Çıksa ve gelse, alsa ve götürse diye çırpan kanadımsın. Ve her defasında kendime kırk kez söyleyip kırk kez yanıldığımsın. Sen benim hüzün yanımsın. Söküp atamadım umut çiçeklerini gömdüğüm toprağımsın. Bahar gelir yeşerir diye yağmur, çamur, kar, kış demeden sulandığımsın. Olur da bir gün açarsın diye beklediğim sevdamsın. Sevda çiçekleri açar mı bilinmez ama umuduna umudumu bağladığımsın. Sen benim hüzün yanımsın. Dar vakitte bulup tez zamandaki kaybımsın. Ne olur kal benimle diyecek kadar kendime kaptırdığım saflığımsın. Sensiz hayatı istemiyorum diyecek kadar uçurumdan kendimi attığımsın. Geceyle gündüzümü, yanlışla doğrumu karıştıran arafımsın. Sahi sen benim soldan soldan vuran yanımsın.